Amasya'dan merhabalar. Bugün de Naçal Araba Bayisi'nde. Şimdi bir arkadaşımızın isteği üzerine ikinci el 3 tane Simson. Alman Simson da derler, Simson da derler. Marka tüfek getirmiş arkadaşlar. Bir arkadaşımız istemiş. Biz de hemen görmüşken daha önce de görmediğimiz için bir tanıtmak istedik. Yine aynı zamanda da bir tane de Huğlu'muz var. Huğlu 202B. Bunların birebir benzeri zaten. Onu da ufak yolu bir tanıtmaya gideceğiz. Şimdi tüfeklerimiz birebir aynı. Hepsi. Sadece bir tanesinin dipçik yapısı farklı. Bu aynı olan. Şöyle aynı olan tüfeklerimizi ayıralım. Bu da aynı. Ancak tek farkı bunun, bu İngiliz dipçik. İngiliz kubuz diye geçer. İngiliz dipçik. Tüfeğimiz yüksek bantlı. Yüksek bantlı. Yüksek ama üzerinde hafif çukurlaştırılmış bir santim genişliğinde yüksek banta sahip. Yükseklikte 5 milimetreden 1-2 milime kadar düşüyor. Bu tüfeğimizin özellikleri bunlar. Üzerinde 3 tane keklik motifi var. Birazdan yaklaştırınca göstereceğiz. Şimdi önce bir gösterelim. Bunlar üçü de aynı Simson çifteler. Bu tüfeğimiz onlara göre birazcık daha yeni. Yine bunda da bir tanesi havalanmış, iki tanesi yerde keklik resmi var üzerinde. Yandan kapaklı modeli bu. Onlar düz model. Kasa olarak üçününki de farklı, onu da göstereceğim şimdi. Komple çelik kasa. Bugünün namlusuyla örtüştürecek olursak soğuk dövme çelikten delinmiş namlu. Yine bunda da aynı 1 santim genişliğinde üzeri çukurlaştırılmış ama tam çukur değil. Bir namlu şeridi var. Üzerinde yine arpacık var ve bunlar fix yok. Namlu ucunda herhangi bir şok yok. Üçü de aynı. 71 namlu, ağırlıkları 3 kilo 200 gram arasında değişiyor. İşlemeli bir model. Bundaki fark da dipçik olarak şu alttaki bölümünün klasik dipçik yapısı olması ve şurada da tüfekte yanaklık var. Yani nişan almayı kolaylaştırmak adına bir yanaklık yapılmış. Namlular yine 4140 delme çelik ayarında dedik. Yandan manivelalı, üstten manivelayı çevirdiğimizde şu yandan bir pim çıkar şu şekilde. Şu şekilde de kırılır ve kitlemeyi şu üzerindeki küçük delikten yapar. İstersen buraya biraz yaklaşalım. Ondan sonra geliş yaparız. Tamam. Görünüyor mu orada? Şu delik, kitleme deliği. Bunda herhangi bir enjektör ya da selektör özelliği yok. Çift tetikli bir model. Emniyet mandalı tek. Sağa sola oynamıyor. Boşaltmayı da elle boşaltma yapıyoruz. Simson çiftenin şeyi bu şeklinde, üzerindeki ördekler ve bir tarafında 3 ördek, bir tarafında da şurada 3 tane keklik, şu bölgesinde de 3 tane ördek resmi edilmiş.
Evet, bunun tipi şekli de bu. Tüfeğimiz bu şekilde çift tetikli. Komplesi çelik. Alt taban, gövde, tetik korkuluğu, namlusu, bir tek dipçikleri kaliteli cevizden de dipçik yapılmış. Alman 12 kalibre. 76 mm fişek yatağı var. 3 inçlik bir fişek yatağına sahip bir Alman çifte. Sökmesi de şuradaki mandalı çekiyoruz şu şekilde. Tüfeğe mandalı sağa doğru itip çevirdik de aşağı tam büktüğümüzde şu şekilde sökülüyor. Şunlar kilitleme yerleri ve şurada gövdedeki tutucu, bu el kundağının tutucusu. Üzerinde 12/70. Bunlar fişek yatakları 70 milimetrelik fişek atıyor. Yani standart 12 kalibre fişek atabilen bir model. Fix yok her iki namluda. Zaten bunlar da sol namlu biraz geniş, sağ namlu birazcık daha dardır. Şöyle baktığımız zaman. Evet. Bu da özelliği. Şuradan da kilitleme yapıyor demiştik. Şimdi gövdesine geleceğiz. Gövdesi de yine tam dolu çelikten dövme bir gövdeye sahip. İki tane başlık, her biri bir fişek için ve namlu yanlarından yedirilerek şu kilitlerin namlunun tam öpüşmesini sağlamak için yapılmış bir şekil. Tüfeğimizin özelliği şunlar da horozları ayağa kaldırıcı mandallar. Kilitlemeyi dediğimiz gibi kilitlemeyi 3 noktadan yapıyor. Bunu biraz yakından gösterelim. Kilitlemeyi bir üstteki şu dilden yapıyor. İkincisi de şurada. Üçüncüsü de şurada. Şöyle hareket halindeyken görülebilir. Simson çiftenin özelliği bu. Ağırlığı 3 kilo 200 gram. Normal Türk cevizi. Yani Türk cevizi derken ceviz dipçikli. Birleştirirken de bunu tam L şeklinde getiriyoruz gövdeye. Geriye doğru çekip şu şekilde şunu kilitlemek isterim. Şöyle mandal yanında kalmadığı zaman mandalı elimizle iterek o şekilde yerine kilitleyip bırakıyoruz. Sonra el kundağımızı alttan şu açıyla yaptığımız zaman bu böyle kilitleniyor. Simson çiftemizin özelliği bu. Şimdi Huğlu'nunki de buna benzer. Hemen kısaca Huğlu'dan da bahsedelim. Huğlu'nun bu tüfeğimizin ağırlığı 3 kilo 200 gram. Ağırlıkları hemen hemen eşit onlarla. Üzerinde bir çift kartal işlemesi var. Bu tüfekte de enjektör selektörü yine yok. Çift tetik bir tüfek. Yine kaliteli bir Türk cevizi. Dipçik peti onlarınki normal plastik sert. Bu birazcık yumuşatılmış bir dipçik peti. Yine yüksek bant bir şerit. Bu da hemen hemen 8 milime, 1 santime yakın 8 milime 7 milimden 2 milime kadar, 3 milime kadar da düşürülüyor. Ucunda beyaz fosforik gibi böyle beyaz parlak bir arpacık var. Diğerlerinki pirinç arpacıktı. Namlusu 4140 delme çelik. Gövdesi blok çelikten oyma çelik. Tetik tertibatına kadar çelik. Özellikleri aynı. Bu da 76 milimetre fişek yatağına sahip. Normal 3 inç 12 kalibre bir tüfek. Onlar 70 milimetreydi. Bunlar 76 milimetre namlu yatakları. Şu şekilde bunda da aynı. Şöyle sökmesi, kapatması bu şekilde, açması, kapaması. Bunda da alttan iki dille kilitlemesi lazım. Bir buna da hemen bakalım. El kunda şu şekilde. Evet, bunda da iki yerden. Hemen onu da bir alalım. Yakından. Bunda da şöyle herhangi bir çıkıntısı yok. Arkası normal düz. Bu da böyle bir model yapmış. Şuradan şu şekilde bir buradan, iki de şuradan kilitlemeli. Yani çift noktadan kilitleyerek tüfeğimizin herhangi bir patlama esnasında birisi tutmasa birisi tutsun açılmasın diye böyle bir özellik yapılmış. Simsonlarla benzerlik olarak hemen hemen aynı. Hemen şu modelde kısaca bir söküp. El kundak yapılarına kadar aynı. Sadece hemen o farkı da göstereyim. Bunda pirinç arpacık, namlu boyu ikisinde 71. Şu şekilde birinde beyaz parlak noktacık var. Noktasal arpacık, birinde de noktasal arpacığımız pirinç olarak var. Namlu arkasından kilitlemesi biri buradan, biri şu yataktan. Bunda da aynı. Sadece Simson'da şu üstteki delik farkı var. Şuradan daha net anlaşılır. Şu şekilde. Simson'un namlu yanaklarından yedirilmiş demiştim. Onu da göstereyim ne olduğunu. Şuradaki gövdedeki yanaklar Simson'un yanaklarını öperek burayı sıfıra sıfır kilitliyor. Bu üç noktadan kilitli. Çift tetik, selektör, enjektör yok. Bu tüfeğimizde yine aynı tek iki noktadan kilitli. Selektör, enjektör yok. Çift tetik. Emniyet mandal üstten, beyaz gövde. İşlemeleri yine tığ işçiliğiyle işlenmiş bunun. Üzerine de sarı bir kartal resmi, çift huğlu, çift kartalı. Altına da aynısı yapılmış. Bunda da ördekli demiştik. Şimdi Simson'ların kendi arasındaki kasa farklarını göstereceğim. Bu model yılına göre değişiyor. 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl modellerle. Şu şekilde gördüğün zaman bu yandan kapaklı model. Bu düz kasa diye geçen model. Bunda da geriye doğru dipçiye girinti var. Bunda da içten dipçiye girinti var. Yine bunda da 3 tane keklik, 3 tane de uçan ördek resmi var.
Şu modelimiz de daha eski bir model. Bunda da yine aynı iki tane sülün resmi işlenmiş. Bu tarafında da iki tane ördek uçarak işlenmiş sazlıkta. Şunda bir problem var herhalde. Bunu eline yapmayınca olmuyor. Bundaki kasa farkı da şu. Bunun kasası da tam düz kesik. Bu geriye doğru girintili. Kapaklı model. Yandan iki tane vidayla, iki taraftan iki vidayla sökülebilen kapağı mevcut. Bunu şunu da göstereyim. Yanda pimi var. Şöyle. Bundan farkı da şu. Şöyle gördüğümüzde kasa farkları da bunlar. Yine dediğim gibi Simsonlar da yine kaliteli çelikten ve çok eski, çok tutulan bir model. Huğlu 202B de ondan benzer özellikleri taşıyan modelimiz. Yine bu da aynı Simson. Şu şekilde yerine oturtuyoruz. Sonra bunu alıp şöyle yandan yerine getirdiğimiz zaman hafif alttan takarsak bu yerine geçer. 202B'mize de yine aynı şekilde çekiyoruz yandan. Biraz daha ondan kolay monte ediliyor 202'ler. Bu tüfek yeni bir tüfek olmasına rağmen evet, ondan daha kolay monte ediliyor. Huğlumuzda bahsetmemiz bu önden 5 mobil şoklu, 71 namlu, 4140 delme çelik, 3 kilo 200 gram ağırlığında dedik. Türk cevizi. Tüfeklerimizin özellikleri ve yapıları bunlar. Tüfeklerimizle ilgili bir sorunuz ya da bizim bilmediğimiz farklı bildiğiniz özelliği varsa bizlere bunu yorum olarak yaparsanız biz de bir sonraki videolarımızda arkadaşlarımızı bilgilendirmek amaçlı daha iyi çekimler yaparız. Amasya'dan saygılar, sevgiler.